Türkiye'nin tartışmasız gerçeklerinden biri de deprem. Özellikle Antalya'da yaşanacak 6 üzeri şiddetinde bir deprem şehri tuzla buz edebilir. Uzmanlara göre depremden etkilenmemek için yapı denetimi şart.
Antalya'da yapı denetimi ve yapı stoğunun önemi günden güne artıyor. Uzmanlar 2000 yıl öncesi binaların risklerine dikkat çekerek yapı bakım kültürünün eksikliği ve çevredeki fay hatlarının yaratabileceği tehlikelere karşı acil tedbir alınması gerektiğini vurguladı.
Yapı stoğumuz neden önemli? Çünkü bizim yapılarımızın büyük bir bölümü 2000 yılından önce yapılmış. 2000 yılında bazı düzenlemeler oldu. Bu düzenlemelerden en önemlilerinden bir tanesi de yapı denetim sistemiydi. Esasında bizler de dahil olmak üzere bazı meslektaşlarımız dönem dönem yapı denetimli binaların daha güvenli olduğunu ifade ediyorlar. Evet, bu doğru, ancak bizim şu soruyu sormamız gerekir. Bu yapı yeni yapılan binalar yapı denetim sisteminden dolayı mı daha güvenli, yoksa yönetmelikler değişti ve beton ve donatı teknolojisi gelişti? Bundan dolayı mı daha güvenli hale geldi? Çünkü bizim şu anki sistemde çok doğru bir denetim yaptığımızı söyleyemeyiz. Nervürlü demir kullanılmaya başlandı. Beton, hazır beton teknolojisi tüm ülkeye yayıldı. Öte taraftan da yönetmeliğimiz iki kez revize oldu. Bunlar olumlu gelişmelerdi. Bu 2000 sonrası yapılardaki kısmen iyileşmenin tüm payesini yapı denetimlere çıkartmamız çok doğru değil. Çünkü buradaki sistem bizim istediğimiz noktada değil. Yapı stoğumuz da şundan dolayı önemli. 2000 yılından önce yapılmış yapılarda deprem bölgesi noktasında bu kadar net bilgiler bizde yoktu. Antalya 4. derece deprem bölgesi olarak kabul ediliyordu. Öteki taraftan nervürlü demir kullanımı ve hazır beton teknolojisi yine yoktu. Antalya'da 94 sonrasında yaygınlaşmaya başlıyor. 96 sonrasında da nervürlü demir bazı binalarda kısmen görünmeye başlanıyor.
Antalya'da yapılar ne yazık ki inşa edildiği dönemin koşullarıyla kalıyor.
Bir de bunların ötesinde bizim yapı bakım kültürümüz yok. Yani vatandaşlarımız almış olduğu bir konutu hiçbir şekilde periyodik olarak bir bakıma ve kontrole tabi tutmuyorlar. Yani bugün Antalya'nın sokaklarına dolaştığınızda yapıldığı yılın dış cephe boyasıyla ve dış cephe sıvasıyla duran, bodrumlarına inemediğiniz, dönem içerisinde işte doğalgaz gelmiş, işte telefon gelmiş, işte ne bileyim altyapı sistemleri değişmiş. Bunlarla ilgili tesisat işlemlerinin yapıldığı ve bu tesisat işlemleri yapılırken taşıyıcı sistemlere zarar verildiği, İzolasyon sorunu nedeniyle korozyondan, nemden, rutubetten bodrumlarına girilemeyen onlarca yapı var. Ve bizim en büyük eksikliklerimizden bir tanesi de yapı bakım kültürümüzün olması. Şimdi tüm bunları üst üste koyduğumuzda bizim acil bir şekilde yapı stokumuzu ortaya koyup bununla ilgili gerekli tedbirleri almamız gerekiyor.
Öte yandan Antalya 4. derece deprem bölgesi olarak kabul ediliyor. Bu nedenle yapı stoğunun belirlenmesi ve gerekli tedbirlerin alınması kaçınılmaz.
Bugün Antalya'da aktif bir fay hattı yok Antalya merkezde. Ancak Antalya'nın etrafı 100 kilometrelik bir çember faylarla çevrili. Bunun tehlikesini şöyle anlayabiliriz. Maraş depreminde yıkılan binaların depremin merkez üssüne uzaklığı ortalama 200 kilometreydi. O anlamda bizim çevremizdeki fay hatlarında oluşabilecek altının üzerindeki herhangi bir depremde bile çok ciddi hasarlar ve kayıplar yaşayabiliriz. O anlamda yetkililerin, sorumluların bu yapı stoku noktasında bir an evvel harekete geçmesi gerekmektedir.